Kayıt olmak için buraya tıkla. Tayo'nun kanalına üye ol ve en yeni videoları ilk gören sen ol.
Bana cesaret ver.
Bugün okulda özel bir ders var.
Bugün Bay Frank sizinle yangın tatbikatı yapacak.
Oo, şuraya bak.
İlk olarak ekranda bu videoyu izleyerek başlayacağız. Yangın çıktığında farlarınızı açıp en yakındaki çıkış tabelasını takip etmeniz gerekiyor. Penceredeki acil çıkış kaydırağı güvenlidir. Ondan korkmanıza gerek yok. Tamam mı?
Tamam.
Hadi hep birlikte deneyelim mi o zaman? <laughs> Panik yapmayın ve beni takip edin.
Ne yapsam acaba? Bina sanki gerçekten yanıyormuş gibi. Sakın korkma. Sadece tatbikat yapıyoruz. Duman yüzünden pek bir şey göremiyorum. Ha? Tayo! Hangi tarafa gittiler?
Lani, devam etsene.
Onları kaçıracağız.
Çok affedersiniz. Bu taraftan mıydı acaba?
Ha? Oo.
Ha? Burası çıkmaz sokak.
Hey hey hey, dur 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 dur.
Yanlış yoldan gittik.
Oh.
Olamaz.
Lani, herkes bu taraftan gelsin.
Oh.
İyi misin?
Evet.
Şimdi acil çıkış kaydırağından kayacağız.
Acil çıkış kaydırağı mı?
Evet, hemen şurada.
Vay canına. Aşağı inerken dikkatli olmalısınız.
Tamam. <laughs> Ben bunu yapamam.
Hadi Lani, sıra sende.
Ne? Şimdi mi?
Merak etme, öğrendiklerini uyguladığın sürece bir şey olmayacaktır. <laughs>
Ama çok yüksek.
Korkma, yavaş yavaş in.
Lani, dikkat et.
Lani, sakın geri gitme. Kaydıraktan kayarak in. Dikkat et. Oh.
Özür dilerim.
Lani yangın tatbikatını mahvettiğini düşünür ve bu yüzden çok üzülür.
Neden bu kadar korkam?
Ha?
Aa.
Bir şey mi oldu hanımefendi?
Aa, birden benzinim bitti de.
Sizi bir dolum istasyonuna götüreyim.
Bunu yapar mısın?
Tabii ki yaparım.
<laughs> Ah, depomu doldurdum ve çok iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyiliğinin karşılığını vermek isterim. Bir dileğin var mı küçük otobüs?
Dilek mi? Hayır, hiç gerek yok.
Hadi ama dileğin nedir?
Bana yardımcı olabileceğiniz bir konu değil ama.
<laughs> Öyle mi?
Ha? Oo. Vay canına! Ne oldu öyle?
<laughs> Ben bir sihirbaz arabayım. Bana inanıyor musun şimdi?
Herhangi bir dileği gerçekleştirebilir misiniz yani?
Tabii ki yapabilirim. İstediğin ne varsa söyle bana hadi.
Ben cesaretimin olmasını diliyorum.
Cesaret mi? Hiç sorun değil. <laughs> Evet. Sana cesaret tekerleği verdim.
Cesaret tekerleği mi? Ha? Oo? Nereye gitti şimdi? Ha? Ben geldim. Ha? Ha? Yapmak
Çok korkuyorum.
Neler oluyor?
Çocuklar, bununla daha sağlıklı olacaksınız.
Aşı mı oluyoruz?
Ay, önce sen yaptır Lani.
Hayır, ben de korkuyorum. Ha?
Aa, Lani gerçekten çok cesur.
Hayır, dur. Öyle değil.
Lani ne zamandır cesur?
Evet, bu çok garip.
Hayır. Tekerleklerim öyle nasıl hareket etti?
Şimdi sırada Tayo var.
Hayır.
O günden sonra Lani'nin başına tuhaf şeyler gelmeye devam eder.
Yaşasın! Hop!
O neydi öyle? Korkuttunuz beni.
Yok, affedersin.
Hemen korkuyorsun. Tam bir öteksin.
Ne? Ödlek falan değilim. Ne? Hayır, yapma.
Şuraya bakın.
Geri geri mi inecek oradan?
Vay be Lani.
Gerçekten harikaydın.
Vay canına.
Tekerlek işe yarıyor.
Lütfen yardım edin. Aa! Ne oldu? Frenlerim çalışmıyor. Aa! Ne? Hadi o zaman. Tut şunu. İyi misin?
Çok teşekkür ederim.
İnanılmazdı. Lani arabayı kurtardı.
Lani arabayı kurtardı.
KÜÇÜK OTOBÜS TAYO.
<laughs> Cesaret tekerleğimle her şeyi yapabilirmişim gibi geliyor. Ha? Neden ağlıyorsun?
Lani, kedi prensesi kaybettim.
Merak etme, bu işi bana bırak. Birlikte ararsak onu hemen buluruz.
Gerçekten mi?
Hı? Önce şu tarafa bakalım. Ha?
Aman Neler oluyor?
Aa! Neler oluyor? Hadi gidelim. Tehlikeli görünüyor. Geri çekilelim.
Orada neler oluyor?
Lani dur. Prenses orada işte.
Oh, evet orada.
Prenses.
Hayır, çok tehlikeli.
Prensesi kurtarmam lazım.
Oh, olamaz. Yangın gerçekten çok korkunç. Doğru ya, bende cesaret tekerleği var. Merak etme, prensesi kurtaracağım.
Gerçekten mi?
Oo, Lani geri gel.
Hiçbir şey göremiyorum. Doğru ya, farlarımı açmam gerekiyordu. Oh. Prenses, neredesin? Bu o değil mi? Ah, buldum seni. Prenses, güzel pisicik, buraya gel. Hadi gidelim buradan.
Az kalmıştı. Şimdi de çıkışı bulmam gerekiyor. Ha? İşte orada. Bu. Acil çıkış kaydırağı.
Dikkat et!
Sorun yok. Cesaret tekerleği bana yardım edecektir.
Oh, vay canına.
Lani kediyi kurtardı. Harika.
Prenses! <laughs> Prenses korkmuş olmalısın. Prensesimi kurtardığın için çok teşekkür ederim Lani.
<laughs> Hiç önemli değil.
Lani, iyi misin?
Çok cesurdun Lani.
Çok cesurdun gerçekten.
Lani!
Ha, bayan sihirbaz.
Bugün gerçekten çok cesurdun.
Evet, cesaret tekerleği sayesinde oldu.
Pek sanmıyorum. Tekerlek orada değil artık.
Ha? Nereye gitti ki? Olamaz. Tekerlek olmadan cesaretim olmayacak.
<laughs> Bu doğru değil. Sihire ihtiyacın yok artık.
Ha? O ne demek anlayamadım.
Gerçek cesaret kalbinin derinliklerinden gelir. Kediyi sihir olmadan kurtardın.
Evet, öyle yaptım.
Sen gerçekten cesur bir otobüssün Lani.
Ben mi? Cesur bir otobüs mü? Sahi mi?
Elbette.
Yaşasın! Ben cesur bir otobüsüm. Çok teşekkür ederim. Ha? Bayan sihirbaz. Nereye gitti şimdi?
Lani, sihrin gücü olmadan da sonunda kalbindeki cesareti bulmuştur.
Gani hasta oluyor.
Gani mesaisini tamamlamış, şimdi garaja dönüyor.
Ah, kırmızı ışık. Ha? Aa, nesi var acaba? Neydi bu?
Özür dilerim, iyi misin?
Evet iyiyim. Ama sen iyi değilsin galiba.
Doğru, Hena'ya gidip bir muayene olsam iyi olacak.
Bence de. Eminim Hena kendini çok daha iyi hissetmeni sağlar. Hadi gidelim.
Tamam.
Merhaba Hena.
Merhaba Gani. Oh, suratındaki o kapkara şey ne?
<laughs> Şimdi istasyona gidip yıkanacağım. Bu arada sen de Reç'i muayene et. Kendini pek iyi hissetmiyor.
Merhaba Hena.
Aa, olamaz. Lütfen böyle gel.
Tamam.
Ben de bu arada istasyona gidip yıkanayım.
Tamam.
Durumum nasıl?
Ne yazık ki motorun fazla kirlenmiş. Bence motor temizleme sıvısı iğnesine ihtiyacın var.
Ha? Motor temizleme sıvısı mı?
Burada bekle, tamam mı? Hemen alıp geliyorum.
Peki.
<laughs> Oh, yıkanmak her zaman kendimi iyi hissettiriyor. <laughs> Bu ses de ne?
O iğneye gerçekten ihtiyacım var mı?
<laughs> Elbette. Bu sıvı seni kendine getirecek. Hem de hemen. İşte geliyor.
Ha? O da ne öyle? Can acıtan bir şey olmalı. Çok korkunç.
Merhaba Gani.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Az önce duyduğumuz sesler neydi? Sanki biri bağırıyor gibi geldi.
Reç hasta olduğu için şu an tamir atölyesinde tedavi oluyor. Az önce Hena ona kocaman bir iğne yaptı.
İğne mi? Nedir o?
Aha, motor temizleme sıvısı olmalı.
Motor temizleme sıvısı mı?
Kirlenmiş motorların temizlenmesini sağlıyor.
Evet ama o iğne battığı anda kendini kötü hissediyorsun. Hey, çok tatsız bir duygu.
Ayrıca iğne çok büyük ve ucu sivri. O yüzden daha vurulmadan korkutuyor. O anı yaşamayı kesinlikle istemem.
Öyle mi? Zaten Reç de korkudan tir tir titriyordu.
İşte geliyor.
Ve ertesi sabah.
Ben uyandım. Hı? Hı? Herkes hala uyuyor. <laughs> Merhaba Hena.
Merhaba Tayo. Nasılsın?
İyiyim. Sen ne tarafa gidiyordun?
Aslında önemli bir şey için sizi görmeye geliyordum.
Ne için?
Biliyorsun, dün motoru çok kirlendiği için Reç'e motor temizleme sıvısı enjekte ettim. Bu arada sizin de iğne olma zamanınızın geldiğini fark ettim.
Motor temizleme sıvısı mı?
Bu iğneyi olmanız lazım. Yoksa motorunuz bozulabilir.
Motor temizleme sıvısı mı?
İşte geliyor.
Hayır.
Arkadaşların uyanır uyanmaz onları tamir atölyesine getir, tamam mı?
Tamam. <laughs>
Ben iğne olmak istemiyorum.
Tamir atölyesinde sizi bekliyor olacağım.
Tamam.
Tayo geliyor.
Aa, olamaz. Gani iğne olmaktan korktuğu için garajdan kaçıyor.
Gani nereye gidiyor acaba?
Ne yapacağım şimdi? Aslında kaçmak istemezdim. Hena şu anda beni arıyor olmalı.
İşte geliyor.
Ama o iğneden çok korkuyorum.
<laughs> Harika, hepiniz gelmişsiniz.
Ha, bu iğneyi olmamız gerçekten gerekli mi?
Ben iğne olmak istemiyorum.
Evet, gerekli. Hasta olmak istemiyorsanız iğne olacaksınız. Ha? Bu arada Gani nerede?
Ben sabah uyandığımda Gani gidiyordu.
Öyle mi? Oysa bana söylemeden hiçbir yere gitmezdi. Ne yapsak acaba? Onun da iğne olması gerekiyor.
O zaman ben Gani gelince iğne olabilir miyim?
Ben de.
Daha sonra hep birlikte oluruz.
Hayatta olmaz. İlk önce sizden başlayacağım.
Ben daha sonra olmak istiyorum.
Gelin buraya derhal. Üçünüz de.
KÜÇÜK OTOBÜS TAYO.
Bugün kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Ha?
Belki fazla endişelendiğim içindir. Kimseye bir şey söylemeden kaçmakla büyük ayıp ettim. Hoş geldiniz efendim.
İyi misin?
Çok yorgun görünüyorsun.
Yo hayır, hiçbir şeyim yok, iyiyim. Artık hareket edebiliriz. Ne oldu bana böyle? Neden titremeye başladım?
Aa, neler oluyor? Otobüs tir tir titreyip duruyor.
Bir arıza mı var küçük otobüs? Hasta mısın yoksa?
Hayır, endişelenmeyin efendim. Benim neyim var böyle?
Ha?
<laughs> Kimse gözünü benden alamıyor.
Uy, galiba çok fena hasta oldum.
<laughs> Ha? Nereden geliyor bu ses?
Hapşı!
Olamaz. Ne yaptın sen?
Özür dilerim.
Şu hale bak, beni nasıl kirlettin.
İnan çok üzgünüm Parlak.
Yeşil ışık yandı. Yolun ortasında durma.
Çok özür dilerim efendim.
İğrenç.
Bu çok utanç verici.
Bugün ne oldu bana böyle? Neydi bu? Ben de tıpkı Reç gibi oldum. Bu mümkün mü?
Şu motor temizleme sıvısından sonra kendimi çok daha iyi ve enerjik hissediyorum. Başta iğne büyük diye korkmuştum. Ama şimdi yaptırdığım için çok mutluyum. Hı? Ha? Merhaba Parlak.
Tayo.
Oo. <laughs> Parlak, suratına ne oldu böyle?
Bütün bunlar Gani'nin suçu.
Ne yaptı Gani sana?
Hiç beklemediğim bir anda hapşırdı ve kapkara dumanını suratıma püskürttü.
Doğru mu söylüyorsun?
Rezalet! Daha yeni yıkanıp temizlenmiştim. Şimdi şu berbat halime bak.
Aa, olamaz. Rampaya geldim. Bugün her zamankinden daha dik görünüyor. Her neyse, acele etmeliyim. Yolcular beni bekliyor. Bu çok tuhaf. Kendimi bitkin hissediyorum.
Ha?
Ne oldu? Neden durdu?
Neler oluyor?
He? Neden durdu bu?
Galiba daha fazla ileri gidemeyeceğim.
Hey, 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 dur, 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 çarpacaksın. Yapma.
Tayo.
Gani! İyi misin?
Hayır. Çok hastayım.
Oh, Toti lütfen Gani ile ilgilen.
Tamam, yardım edeyim Gani.
Teşekkür ederim Toti.
Ne oldu sana? Tayo bana haber vermeseydi başına çok kötü şeyler gelebilirdi.
Tayo mu haber verdi?
Hı hı. Parlak bana yoldaki halinden söz etti. Gani, sen garaja gidip güzelce dinlen. Güzergahını ben tamamlarım.
Çok teşekkür ederim Tayo.
Rica ederim.
İnan çok üzgünüm Ena. Motor temizleme sıvısından çok korktuğum için erkenden kaçtım.
<laughs> Sonra da olanlar oldu.
Özür dilerim. Söz, bir daha asla kaçmayacağım.
Pekala. Şimdi bir an önce iyileşmen için sana şu iğneyi yapacağım, tamam mı?
Ha, lütfen yapma.
Bu kadar abartma Gani.
Korkacak bir şey yok.
Ben bu sabah iğne oldum. Hiç de öyle korkunç değildi.
Ha, siz oldunuz mu?
Gani, şarj kapağını açar mısın lütfen?
Peki.
<laughs> İşte geliyor. Ve evet.
Bitti mi Ena? Ena, bitmedi mi?
Evet, çoktan bitti.
Ha?
Tüm sıvıyı verdim.
Gerçekten mi? Ne zaman bitirdiğini anlayamadım.
<laughs> Öyle mi? Gördüğün gibi başta korkunç gelebilir ama aslında hiç de öyle değil, değil mi?
Hı hı. Hiç canım yanmadı.
<laughs> Gördün mü Gani? Boş yere endişe etmişsin.
Yani kaçmana hiç gerek yokmuş.
<laughs> Kusura bakmayın.
Artık motor temizleme sıvısı iğnesinden korkmuyorsun değil mi?
Hayır, hiç korkmuyorum. Ama dilerim bir daha yaptırmak zorunda kalmam.
Ne?
Bir an önce iyileş Gani. Seni tekrar sağlıklı ve zinde görmek istiyoruz.